Merhabalar Dragon Storm oyuncuları. Bugün 37 adet şeytan geçidi kartı kullanacağız. Ben şu an 1088 levelim. Bu levelde bu kadar şeytan geçidi kartıyla kaç level alacağız? Birlikte görelim istedim. Ama evvela şundan bahsedeceğim sizlere. Neden bugün kullanıyorum bu kartları? Aslında niyetim 50 tane ile girmekti. Ama 22 tanesini kullanmıştım birkaç gün evvel. 1080 level olmak için. Denemek istediğim bir şey vardı. Denedim. Her neyse, gelelim neden bugün yaptığıma ve neden bu ana kadar beklettiğime bu kartları. Arkadaşlar, boyutta bulunan sınır savaş alanında eğer serverınız ilk 3'e giremez ise sıralamada aşağıda orta kısımda okumuş olduğunuz gibi %51 TP artış bonusu veriyor. Ayrıca %10 vuruş artışı ve %10 defans artışı veriyor. Tabi bana lazım olan kısım burası değil. Beni ilgilendiren sadece TP kısmı ve şeytan geçidi kartların biriktirme sebebim bu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sıralamada ilk 3'e girmemek bugüne nasipmiş girmek. Aylardır bekliyorum bu fırsatı. Kaçırmak istemedim. Gerçi serverlar birleşti bugün. Birleştiği için de ilk 3'e girmemek artık çok da zor olacağı benzemiyor. O yüzden başlayalım arkadaşlar. Burada 33 tane kart var şu an. 4 tane de buradan hak alacağız. 3 tane pardon, zaten bir tane oluyor kendiliğinden. Sınıra ulaştım diyor. Evet. Önceden almak gerekiyormuş zannedersem. Her neyse 34 tane ile girelim. Bu kadar kartla girince %201 TP artışı basıyorum. Ayrıca canavarları daha seri bir şekilde kesebilmek için Kung Fu Panda'yı çağırıyorum yoldaş olarak.
Bu süre bittikten sonra 3 hakkımız daha olmuş olacak burada. Onlara da daha sonra tekrar gireceğim buraya. Bu arada %200 XP iksiri basılıyken bunun 30 dakika bir süresi var. Değerlendirin. Mesela çiftler imtihanı veya elf hazinesi ve de Okyanus Savaşı'nı bu iksir bitmeden arka arkaya sıralamanızı öneririm. Takdir sizin tabii ki. Bir de arkadaşlar bu kartları bu şekilde depolayın bence. İlla ki ilk üçe giremediğiniz zamanlar olur. O zaman kullanırsınız. Düşünsenize 100 tane ekstra %50 bonus ile girdiğinizi, ona göre bir çarpan oluyor bunun. Bunu değerlendirmenizi öneririm. Güzel bir XP getirisi olur zaten. Bu arada sağ tarafta gördüğünüz gibi yeşil yazılar yukarıya doğru çıkıyor. TP yazıları. Normalde %200 XP basmış olduğumda bu %600 küsür bir XP getiriyordu bana maksimum. Ama sınır savaş alanında ilk 3'e giremediğimiz için ekstra artı bir %50 verdiği için şu an %726.24 bir XP artışı almış oluyorum. Bu fırsatı kaçırmamanızı öneririm. Bir yandan akınlarımızı da yapalım. Ben akınlarımı asistan üzerinden yapıyorum. Daha çok ödül almış oluyorum. Bilginiz olsun.
Daha fazla aklıktan alamıyoruz zaten. Kalan 3 tane akla da gireceğim. Burada biriken TP'lerimizi alalım. Evet, server birleşimi olduğu için en aşağılara atmış bizi. Yukarıya tırmanmak lazım. Bunu da daha sonra uğraşacağım. Şu an 1093 level oldum. Zaten 2 levelde 1090 level açtığım için oradan gelecek. Ödül görevlerinden. Yani ortalama 1095 level olmuş olacağım zannedersem.
Buradan çıktıktan sonra hemen çiftler imtihanına gireceğim. Oradan alacağım çünkü oradan çok güzel bir XP geliyor. Kaçırmayın derim bu fırsatı. Hatta çiftiniz aktif ise, online ise oradan hak alın. Çünkü çok güzel bir XP veriyor. Tabii benim çiftim şu an online değil. Sadece iki tanesiyle gireceğim. Elf hazinesini aynı şekilde hemen arkasından yapın. XP iksiri bitmeden arkasından Okyanus Savaşı. Bu dördünü arka arkaya yaparsanız XP olarak çok güzel bir kazanç elde etmiş olursunuz. Bilginiz olsun. %726.24 güzel bir oran çünkü. Kalıcı XP oranınızı arttırmak isterseniz daha önce zaten bu konudan bahsetmiştim. Kutsal ibadete girip her gün şurayı 1, 2 ve 3 defa açarsanız 10, 20, 30 elmas olarak gidiyor bu. Her 9 kutsamada ayrıca %2 bir TP artışı sağlıyor. Bilginiz olsun. Ve bu tamamen kalıcı. Ben şu an %24 bir TP artışı var burada. Bunu hiç kullanmıyordum. Sonradan öğrenmiştim. O yüzden kullanmamıştım bu zamana kadar. Kısa bir süredir bunu kullanıyorum. Ve kalıcı oluyor. Aynı şekilde aylık kartı etkinleştirmiş olmanız da XP için güzel bir özellik veriyor. Aynı şekilde muhafız. Muhafızı kuşanmış olmanız gerekmiyor XP artışı almanız için. Zaten nitelik bonusu sürekli olarak kalıcı oluyor üzerinizde. Bu konuda da bilginiz olsun. Evet, çiftim şu an offline. O yüzden sadece iki aklıyla gireceğim. Çünkü TP iksiri basılı. XP çizgisini takip edin. Zaten gelen XP'nin ne kadar güzel olduğunu anlayacaksınız. Normalde 4 tane ile girmem gerekirdi. Ama ben şu an 2 tane ile girdim. Çiftim aktif olmadığı için.
Arkadaşlar bundan sonra zaten okyanusa gireceğim. Biliyorsunuz hepsini zaten. Hani bu videoda bilmeyenler için bir yandan da o kadar şeytan geçidi kartıyla girmek nasıl oluyor onu görmenizi istedim. Paylaşmak istedim o yüzden sizlerle. Sormak istediğiniz bir şey olur ise videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğim konularda yardımcı olmaya çalışırım. Seviliyorsunuz. İyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.